Şehrimizin yeni eğlence parkı bugün açılıyor. Dönme dolap, atlı karınca ve eğlence parkımızın yıldızı.
Ne? Atlı karınca mı? Zeytin!
Dünyanın en yüksek, en hızlı ve en heyecanlı hız treni Kuyruklu Yıldız.
Bir hız treni. Limon bu işe pek sevinmeyecek.
<laughs> İşte orada. Atlı karıncaya binmeyi ne kadar özlemişim bilemezsin, yaşasın.
Ne? Atlı karınca mı? <laughs>
Hmm.
Hayır tabii ki. Buraya dünyanın en büyük ve en hızlı hız trenine binmeye geldik. Wow!
Hız treni mi? Asla. Kimse beni o korkunç şeye bindiremez.
Hı?
Şehre dünyanın en muhteşem treni gelmiş. Bizim limon korkuyor. <laughs> Tam bir bebek.
Ay, ben atlı karıncaya gidiyorum.
Hı? Limon! Beni bekle! Üf be! Trene de bineceğiz sonra ha!
Daha büyük, daha da büyük, en büyük pamuk şeker benim olmalı. <laughs> Bebekler, hiç bundan daha büyük bir pamuk şeker gördünüz mü ha? Hmm.
Hmm.
Hı hı.
Ha?
Oh.
Aa!
Şimdi gördük.
Hmm.
Vay Zeytin bak, ip oyunu.
Hmm.
Ha, İpli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz. <laughs> Al bakalım.
Çok güzel ha.
De, de. Ne diyorsun Zeytin, eğlenceli değil miymiş ha?
Hı? Gözlerime inanamıyorum. Zeytin atlı karıncada.
De, de.
Hmm, İşte şimdi yandın. Bunu herkese anlatmazsam bana da gıcık o demesinler.
Hı?
Zeytin, boş versin onu.
Demesi kolay. Benim de adım çıktı sonunda.
Öyle mi? Hmm. Yürü bakalım, gidiyoruz o zaman.
Nereye?
Geldik.
Ya boş ver Limon.
Ay.
Benim artık keyfim kalmadı zaten. Gıcıko herkese anlatacak gördüklerini.
Bak Zeytin, sen benim istediğimi yaptın, ben de senin için korkumu yeneceğim. Tamam mı?
<laughs> Demek öyle ha? Görürsünüz siz. İşte bilet.
Amca.
Ay.
Sıra bende.
Üzgünüm çocuklar. Bu arabada iki kişilik yer kalmadı. Bekleyin iki dakika, hemen arkasından diğeri geliyor.
Hiç sorun değil.
Hiç sorun değil.
<laughs>
Hadi bakalım. Nasıl ama limon? Harika değil mi?
İnanılmaz. <laughs> Uçur bizi kuyruklu yıldız.
Yiha!
Ha? Ha? Oh.
Hı? Hı?
Ve Gıcıko amacına ulaşır.
Sevgili misafirlerimiz, iki numaralı trenimiz durmuştur. Korkacak bir şey yok. Arızanın ne olduğunu öğrenip hemen gidereceğiz. Benimle konuşmak isterseniz önünüzdeki kırmızı düğmeye basın lütfen.
Ne yapacağız Zeytin?
Ee, şey yapacağız. Ee, şey şey şey. Ee, dur şimdi. Bak hemen bulacağım şimdi bir çaresini. İmdat!
Zeytin bak, sanırım sorunu buldum.
Ne?
Görevli abi, burada raylara yapışmış bir şeker var. Üstelik iyice yapışmış.
Hı? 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 Hı?
Ah. Ha? Ha? İpli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz. Hazır ol Zeytin.
Hı?
Demiştim sana, ipli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz.
Şehrimizin yeni kahramanı Limon adlı küçük bir kız. Küçük dediğime bakmayın sayın seyirciler. Cesareti yaşından daha büyük. Bu kahraman kıza bugün çok şey borçluyuz. Teşekkürler Limon. Bütün bunların sebebi olan yaramazı ise ailesine teslim ettik sayın seyirciler.
Seninle ne kadar gurur duysak azdır Limon. Anlatsana, nasıl kurtardın treni?
Madem sonunda ilgini çekmeyi başardım babişko, anlatayım bari.
Ha.
Çayımız da hazır. Buyurun. Afiyet olsun. Hmm, Kurabiye de güzel olmuş. Sen, sen, sen kimsin?
Kuri, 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 kuri.
Merhaba Guri. Ben de Limon.
Kuri, kuri. Kuri.
Ay ne tatlı şeysin sen. Uzaylı bir arkadaşım olacak, ne harika bir şey. <laughs> Ne oldu Guri? Bir şey mi gördün?
Kuri, kuri, kuri.
Ha, acıktın sen. Gel sana çok lezzetli meşhur kurabiyelerimden yapacağım. Ay çok seveceksin. Al, afiyet olsun. Bak çok lezzetli.
Ya! Ne haber Limon? Aa, bu da ne böyle? U- uza- uzaylı mı o?
<laughs> Evet, yeni arkadaşım Guri uzaydan geldi.
Limon, kurabiyeleri bu yüzden mi meşhurdu? <laughs>
Hı, olur öyle şeyler Zeytin. Susamıştır o.
Vay, uçabiliyor. Uzaya dönecek kesin ha. Beni de götür Guri. <laughs> Çok havalı. Uzaya gidecek işte. <laughs>
Hayır, gitme.
Uzay, hazır ol. Zeytin geliyor.
Hayır, gitmesin. Uzay çok uzak bir yer Zeytin. Böyle gidemezsiniz zaten. Hadi oyun oynayalım Guri. Neşen biraz yerine gelsin.
Guri, Guri.
Aa, ne oldu Limon?
Ya of, Guri benimle neden mutlu olamıyor?
Hı?
En sevdiğim şeyleri yaptım onunla. En güzel kurabiyeleri yaptım ona.
Hmm.
En eğlenceli oyunları oynadık.
Guri nerede?
Kaçtı Zeytin. Nerede bilmiyorum. Kaybolur şimdi o. Guri! Guri neredesin?
Hı?
Guri! Guri in aşağı!
Hı?
Aa, tabii ya. Sinyalleri güçlendiriyor.
Aa.
Şimdi anladım. Uzaya mesaj yollamaya çalışıyordu hep.
Aa.
Biz anlamadık.
Ha? Aa, evet, ailesine ulaşmaya çalışıyor. Ha?
Merak etme arkadaşım. Bu sefer seni geri göndereceğiz. Bu işi Akön Pokön çözer.
<laughs>
Merak etme Limon. İcat ettiğim bu süper dalga yükselticiyle Guri'nin ailesine mesaj yollamasını sağlayacağız. Ha?
Çocuğumuzu bize kavuşturduğunuz için çok teşekkürler.
Gur... İyi. Seni çok özleyeceğim Guri. Belki bir gün gene kavuşuruz. Aa, teşekkür ederim Guri. <laughs>
Ah, ben de seni çok özleyeceğim Guri. Beni daha uzaya götürecektin. Ha? Bu da ne? <laughs>
<laughs>
Güle güle Guri. İnanamıyorum Guri.
Ay ben de seni çok özledim. Bir dakika. Ne? Zeytin!
Hii, kırıldı. Şimdi sırası mıydı kırılmanın? Yarın bisiklet turu da var. Herkes katılacak, bir ben kalacağım. Limon, ne yapacağım Limon, ne yapacağım?
Ee, şey buldum. Dedemin eski bisikletini alırız.
Oley be, süpersin Limon. Hani hani, nerede bisiklet hani?
İşte karşında.
Ah! Bu ne Limon? Ön tekerlekleri kamyondan, arka tekerlekleri de benim oyuncak arabadan almışlar sanki. <laughs>
Gülmesene Zeytin. Bu bisiklet çok değerli bir kere.
Antika olduğundan değerlidir tabii. <laughs>
Zeytin, geçen yüzyıl hep bu bisikletlerden kullanırlarmış. Arabalar yokken bunlar varmış biliyor musun? O zamanlar erkekler silindir şapkalar takar, kadınlar kabarık elbiseler giyermiş.
Hoho, çok havalı olduk be Limon. Bundan sonra bize fiyakalı dersin yo. Bisiklet yo. Sen ne acayipsin yo. Kocaman ön tekerleğin ama var küçücük gidonun yo. Çok tuhafsın yo. Ama elimdeki tek bisikletsin yo.
Ama tabii utanıyorsan alma Zeytin. Hı.
Tamam tamam Limon. Olur bir şekilde.
<laughs> O ne Zeytin? Gerçekten buna mı bineceksin? <laughs> Çok komik olacaksın, çok.
Öf ya, gıcık o haklı. Bununla da olmaz ki ama. Ya şuna bak ya. Bu bisikletle bu iş olmaz. Ben en iyisi bunu bir yere saklayayım. Limon'a da kaybettim derim. O bisikletle yarışa katılayım, sonra herkes benimle dalga geçsin değil mi? Hayatta olmaz.
Demek saklıyorsun ha? Bu bisikletten öyle kolay kurtulamazsın Zeytin Bey.
A ama bisiklet.
Evet bisiklet. Artık senin bisikletin Zeytin. Bak biraz temizledim. Daha da harika oldu.
Ee, şey, evet harika olmuş. <laughs> ee, şey bisikleti biraz normale çevirsek olmaz mı?
Hmm, tabii olur.
Ay, bu böyle olmayacak. İstikamet Akön Pokön.
Demek bunu normal bisiklet yapmamı istiyorsunuz.
Evet Akön, ama elini çabuk tut. Tur başlamak üzere.
Bilim aceleden hoşlanmaz Zeytin. İşte bu kadar. Ama dikkatli kullanın.
Oley be Akön! Sen, çok yaşa!
Aa, Zeytin bu bisikleti nereden buldu?
<laughs> Çok eğlenceli olacak Zeytin.
Bütün bisikletli çocuklar toplandık. Hep birlikte harika bir gün geçireceğiz. Hadi çocuklar, iyi eğlenceler.
Süper oldu Limon. Hadi başlayalım. Eyvah! Eski haline dönmüş. Bunu görürlerse rezil olacağım. Ne yapacağım ben şimdi?
Hı? Zeytin! Nereye gitti? Zeytin! Neredesin?
Ya olamaz. Limon şimdi kesin bana bisiklet böyle de güzel bilmem falan bir şey diyecek.
Zeytin! Zeytin!
<laughs> Limon'un bebek bisikletine bak. Aa, sen de mi katılacaksın? Bebek bisikletiyle bebiş Limon da katılacakmış. <laughs>
Onları oraya ben koydum.
Bu ne böyle? Tekerlekli pamuk şekeri. <laughs>
Ama onları ben boyadım.
Kreş gibi.
Kreş gibi ya. <laughs> Anaokulu gibi. Ben böyle çok beğeniyorum.
Limon'un bisikletiyle dalga mı geçiyorlar? Çok saçma.
<laughs> Tekerlekli kreş hiç görmemiştim.
Yok artık. Limon'un bisikleti çok güzel. Hmm. Ha. Selam Limon. Bisikleti şahane görünüyor. Eşi benzeri yok.
Aa, büyük büyük babamın bisikleti. Eski haline dönmüş. Şahane gözüküyor.
Şahane mi? <laughs> Kreş bisikletinden bile daha çirkin. <laughs> Eski püskü dede bisikleti. <laughs>
Eski değil. Klasik klasik ve nadir bir parça. Herkeste de olamaz. Ön tekerleği büyük, arkası daha küçücük. Tasarım harikası.
Kesinlikle. Benimki de aynı benim gibi. Tamamen orijinal limon tasarımı. Adı da pamuk şekeri. O kadar tatlı.
Hadi gidelim Limon. Buraya eğlenmeye geldik.
Ha? <laughs> Hadi.
Ya <laughs> bisiklete binmek harika bir şey.
Oo, bisikletin çok havalı.
<laughs> Sağ ol.
Aa, Zeytin bak. Harika görünüyorlar.
Ha, süper.
Hey, beni bekleyin, ben de geleceğim.
Şey, tam olarak sorunu anlatırsan biz de belki yardımcı olabiliriz.
Öğretmen en yakın arkadaşımızla ortak yönlerimizi yazmamızı istedi. Ben de Zeytin'le ortak özelliklerimizin listesini çıkarmaya çalışıyordum. Ama... Bizim Zeytin'le hiç ortak yönümüz yok ki.
Muhteşem Zeytin'in muhteşem malikanesi. Buyurun.
Zeytin, yardımın lazım.
Bir dakika bir dakika. Okuldayken bana bırak ben hepsini hallederim demedin mi?
Dedim.
E ben de ona göre plan yaptım.
Hmm.
Lütfen yani.
E,
Ha?
İşler değişti. Beraber birkaç şey yapacağız. Sonra da onlara yazacağım.
Nasıl şeyler yapacağız? Bu mu yani?
<laughs> Bence çok yakıştı.
Herhalde, herhalde bunları yapmamı beklemiyorsun.
Hadi ama ödeve bir şeyler yazmam lazım.
Ha, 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 ha.
Herhalde yemek yapmak hoşuna gider.
Ha, ha, tabii tabii çok. Hı.
Hı? Ah.
<laughs>
Hı?
İşte bu.
Ne yapıyorsun?
Ee, bowling. Huhu.
Ah, ah, oh!
Hoppa.
Oh! Ah! Çekil! Ah! Oh! Oh!
Hadi Limon sıra sende.
<laughs>
Hı? Aa! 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 Hı?
Limon, ne haber? Bize ödev konusunda yardım etsene.
Siz de mi ortak yönlerinizi bulamadınız?
Hayır, ne alakası var? Tam tersi, her şeyimiz aynı bizim.
Hangilerini yazacağımıza karar veremiyoruz.
Ne kadar aynı olabilirsiniz ki? En sevdiğiniz renk?
Elektrik mavisi.
Elektrik mavisi.
Hmm, en sevdiğiniz hayvan?
Karınca yiyen.
Oyun? Saklambaç, çizgi film?
Saklambaç.
Deniz kokarca.
Deniz kokarca. Hepsini yazalım işte.
Harika fikir.
Nasıl bu kadar aynı olabiliyorsunuz?
Bilmem, ruh ikiziyiz herhalde.
Bilmem. Ruh ikiziyiz herhalde. Hmm.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz zeytinle neyiz o zaman?
Muhteşem Zeytin'in muhteşem arkadaşı. Ne haber?
Biz seninle ruh ikizi değiliz. E doğal olarak arkadaş da değiliz.
Ruh ikizi mi? O ne?
Böyle aynı olmak işte.
Arkadaşız diye hep aynı mı olacağız?
Baksana, ödev için bir tane bile ortak yön bulamıyoruz.
Panik yok. Önce rahatla. Şimdi düşünelim. Balon patlatmak, uçak maketi yapmak, matematik ödevi.
Hayır. Hayır. Hı? Ciddi misin?
<laughs> Şaka tabii ya. Ama mutlaka ikimizin de severek yaptığı bir şey olmalı. Hmm.
Hmm, hmm.
Hmm.
Kayak.
Kayak.
Ama kar yok.
Ha, haklısın. Yazdayız.
Yağdırabiliriz.
Ha? Nasıl?
Bir fikrim var.
Kar yağdırmak mı?
Evet.
Hmm, nasıl olacak bu iş?
Bana içi kar dolu bir bulut bulman gerekiyor.
Hmm, bakalım.
Hı?
En yakın karlı bulut kutuplarda görünüyor.
Harikasın. O bulutu buraya getireceğiz. Bize bir jet, bir de pilot lazım.
<laughs> Jetimiz var.
Birisi pilot mu dedi?
<laughs>
Koordinatları alayım.
altmış dört derece on dakika kuzey, elli bir derece kırk dört dakika batı.
Anlaşıldı. Hı?
İşte orada.
Uygun pozisyon.
O zaman yakala. Eh, tam isabet.
<laughs> Hı.
Hadi dönelim. <laughs> İşte bu. Harikayız. Çak.
Huhu!
<laughs>
Huhu!
Limon.
Aynen öyle.
Artık ruh ikizi olduğumuzu ispatlamış olduk, değil mi?
Biz ruh ikizi değiliz.
<laughs> Ne? Neyiz o zaman?
Birbirimizin eksiklerini tamamladığımıza göre süper ikili desek daha doğru olur sanki.
Süper ikili mi? Hmm. Sevdim.
Ben de. <laughs>